Odaklanıyor yoksa o alanı mı çekiyor?
Öyle sana kilit yapabiliyorum.
Bakayım bir. Yaptın mı?
Hayır.
Öyle bir şey yok çünkü.
Yok var. İnanılmaz Berk'cim. Bakalım ne varmış. Track on diyor, gördün mü?
Oo, Facebook. Oo.
<laughs>
İşte birader.
Kavga çıkacak, ben gidiyorum. Berk'cim arkadaşlarını bize tanıt.
Dünyanın en ünlü süt, süt keçilerinden. Sakin hayvanlar.
Uzaktalar.
Sürü uyumları çok iyi. İnsanlara çok düşkün bu hayvanlar. Bu kadar biliyorum yani.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Bu, yo, gel tiftik keçisini anlatayım sana. Ankara, Kars keçileri o yörede genelde çok yetişiyor.
Hı.
Ve hatta yetiştiriciliği yap.
Nerede okuyorsun?
Hiçbir yerde okumuyorum. Biliyorum aşkım.
Tabelası da yok.
Yok.
Devam edelim.
Devam edelim.
Koyun kuzu görmek istemem ya ben.
Tamam. Van koyunu işte.
Bu ben.
Bak.
Neymiş bu? Buradan okuyorsun. <laughs> Allah seni kahretmesin ya.
<laughs> Arası bile gitti.
Zebra yoksa, zebra yoksa ben açıkçası benim için burası bitmiştir yani.
Evet, tuvalete gitmiş.